Evet arkadaşlar. Şimdi Doruk'la maç atacağız. Doruk'la maç atacağız şimdi. Doruk burada. Şimdi maça Doruk bir de basmış, ben de bastım. Şimdi maça gidiyoruz.
Sen de bu mu yazıyor?
Hayır. Evet. Kardeşim takım böyle. Yedeklere bakalım. Yedekler de bu şekilde.
97 kalecim var.
97 kaleci oynatmıyor. Şimdi benim takım yine aynı. Bir değişiklik yok.
Adamın defans hattında, atak hattında 90'lık kişi yok ya.
<laughs> Benim 98 sadece en düşük kalecim var. Çok iyi kastı tabii.
Hala en düşük mü ya?
Benim düşük halen kaleci. 96 Sommer vardı. Ter Stegen'i çıkardım. Hala en düşük kaleci ama.
Hasta gene aldın aldın aldın.
Aldım işte, ne fark eder. 5 yıldız aday sözleşmeyle. Başlıyoruz.
Hava güzelmiş. Öyle yazdı hava durumunda.
Hı. Hı. Sen hava durumuna mı bakıyorsun?
Evet.
Ben kırmızılarım.
Baskı baskı baskı.
Oyun yine kasıyor. Belli oluyor mu bilmiyorum ama bende çok kasıyor.
Var mı ne?
Harbi. Sen de kasıyor mu?
Hayır. Benimkinde herhalde ilk
Niye onda her seferinde kasmıyor, bende kasıyor? Mbappe.
paslar ki.
Lionel Messi, Messi, Messi. Hayır, Mbappe. Bu bana çok gol atıyor. Baresi, Baresi, Baresi. Kur baskıyı. Çektirme şutu.
Çok yaklaştım.
Çok yaklaştı gole.
Paslar.
Oo, Messi ile John Stones'a girdim. Messi. Luis Suarez, Suarez, Suarez. Hayır.
Ah.
Evet, kaleci.
Şutlar ah.
Çok seviyorum bundan dolayı kalecime. Diktim şöyle.
Sürekli dikiyor bu ya.
Mbappe indir o topu. Maradona Messi'ye. Messi koş. İçe doğru. Yapıştır solla.
Oğlum bu nasıl? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Anlayan var mı?
Lionel Messi. Gol sevincini izleyin.
Ya git git git.
<laughs> Tamam, geçtim. Aa, ne yaptın lan? Niye dokunuyorsun tabletime?
NBA Live'a mı girdin?
Niye tabletime dokunuyorsun?
<laughs> NBA Live'a girmiş.
Tabletime dokunuyor. NBA Live'a girdim ya. Skor. Şöyle. Allah. Defansif kurulumu yapacağım ben. Neyse ilk yarıda yaparım, ağlamasın.
Yok.
Belki atar bir tane.
Öldürürüm ha.
<laughs> Defansif kurulumu yaparsam beni öldüreceksin ha.
Nasıl?
Asist için teşekkürler abi.
Geç hadi.
<laughs> Ya niye geçiyorsun? Niye dokunuyorsun buna?
<laughs>
Ya asist için teşekkürler hiçbir zaman çıkmıyor.
Ne yapayım? Güzel asist yaparsam çıkar belki.
Ya güzel asist yapamıyorum işte. Messi ile Neymar. Neymar asist, Messi gol. Mbappe lan, Mbappe yatırdı Baresi'yi. Costa Kuta. Lan niye o tarafa doğru uzaklaştırdı? Lionel Messi.
Ya nasıl gidiyorum ya?
Mbappe. Messi uzaklaştır o topu. Tamam. Kaleci oynadı.
Schmeichel. Hadi dik.
97 kaleci, 87, 96 mı 97 mi kalecisi var. 10 yerine gidiyor 87 kaleci oynatıyor.
88.
Ne fark eder?
Oh my god. Enes Irvin.
Dönüş ürün. Hadi bitir. Bitir. Adam ilk asistini yapıyordu ya. Ya niye Deniz İbran'a böyle yapıyorsunuz?
Kim?
Ortasını da çeviremiyor Haaland gole. Çok sinir oluyorum Haaland'a ondan.
Alanda sevmiyor musun ya? Bana versene alanda.
Ehe. Onun yerine Ronaldo da var aslında ama.
O zaman Ronaldo koy. Bir şey değişiyor mu?
Gözlük değişiyor.
Ne değişiyor?
Aa. Aa.
Ya Denis Irwin ya.
Her topu tutuyor. Deniz Ürün. Hayır. Hayır.
Ya Rodri.
Rodri. Rodri. Maradona indiremez o topu.
Zaten John Stones'a karşı. Oğlum Denis Irwin çok gıcık ya.
Deniz Irwin. Lan pası. Yok, pası gördün mü?
Görmedim.
Uzak.
Ah. Bu nasıl bir şut? Allah'ım ya Rabbim kör etti beni.
He he.
Tabii korner olacaktı. Hoca kördü.
Ne korneri ya? Adam yattık.
Lan!
<laughs> Pozisyona bak. Kim bulmuş?
Ya Hugo ilk asistini yapacaktı ya.
Mbappe. <laughs> Mbappe. Marc Andre Ter Stegen, ne diyeceğimi bilemedim. Çok güzel kurtardı. Aa, Leon Goretzka'nın şutunu.
Hadi hadi hadi. Ya ne oluyor be? Adam
Bastır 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 ve Türkiye.
iki tane şut kurtarmış.
Bastır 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 Türkiye. Oyun planına girelim. Defansif kurulumuza geçiyoruz.
O benimkinin hepsi ileri bakıyor.
Oğlum arkadaş maçında zaten öyle oluyor. Anlamadın mı halen?
Anlamadım.
Allah, 38 saniyemiz kaldı. Ayakta oynuyordum, şimdi oturdum. Tamam. Şunu şöyle geriye çekelim. Ya niye GF oluyorsun? GF olma. Al geriye, al geriye. Al biraz daha geriye al şunu. Şunu da geriye al. Şunu da geriye al.
Yo nasıl tut diyor. Lan? Ne oluyor? Çok kötü oldu.
Ne çok kötü oldu.
Takımı.
Hayır! Hayır ya, neden bunu yapıyorsun? Durdurmak istiyorum, durdurmak istiyorum. Ya durduramıyorum. Ya çok kötü şu an takım. Messi. Messi. Luis Suarez. John Stones. Abdülkerim Bardakçı. Messi indir lan o topu. Küçük boylu ama indirsin artık o topu da.
Oo.
Aa, Kasper Schmeichel.
Yetiş yetiş.
Ya Deniz.
Ben niye kaleye denedim? <laughs> Erling Haaland. Haaland. Bitir.
Schmeichel.
Schmeichel mı direkt mi?
Schmeichel, Schmeichel.
İnşallah.
Abi herkes bir adamını sıktı.
Tren gelir, hoş gelir.
Sen gel kuş gel.
Lan. Hadi.
Kuş gelir.
Ya bitiremedik. Franco Baresi. Heh, ya durduramıyorum halen.
Ne oluyor be? Dışarı attık ki.
Costa Curta. Rodri.
Nasıl? Ama bu haksızlık.
Adam ver kaç yapıyor ya.
Ama benimkiler koşmuyor ki.
Rodri yine.
Benimkiler adam yoruldu.
Lan. Benim adam yoruldu. Değiştir o zaman.
Ama adamda Diego Maradona var. Bende de olması lazım.
Ya. Çıkarsaydın.
Çıkaramadım işte. O var.
Tamam çıkarsaydın. <laughs> Haaland güm.
Oha.
Saygı. Hadi geç geç. Ah sonunda.
Benim defans attı.
Ya şuna bak ya. Çılgınlar. Çılgın mıyım ben ya? Şöyle tam şimdi fazla sürem var. Şunu şöyle çekeyim kameraya. Göremiyorum yedekleri. Tamam. Al şunu. Lan alsana. Alsana. <laughs> Ya alamıyorum Bastoni'yi.
Abi Upamecano'yu senin için koydum. Upamecano'yu kimse geçiremiyor.
Lan gelmiyor.
Gelsene.
Almıyor ya. Ya hadi hızlı.
Alsana. Tamam ben hazırım.
Ya çılgın mısın hadi. Ya gelsene. <laughs>
Kim?
Heh, tamam sen.
Yo az önce gibi bana ne ya? Oynayın defansı. Dur dakika. De Bruyne'i koyayım bari. Onu da koyabiliyorsam. Yo o da gelmiyor.
Oğlum bu takım ne?
Benim mi?
He?
Oğlum oynatamıyorum. Yedekten oyuncu sokamıyorum.
Bu takım ne?
<laughs> Neyse. İki defansa çekeceğim. Hadi lan.
Bu takım ne böyle küçük?
Başlıyoruz. Ya oyuncu değişikliği yapamadım ben. Sıkıntı o. Adam yapmış.
Kylian Mbappe.
Benim...
Yarkomenko.
Ay şunu şöyle alayım.
Basmış basmış Michael al.
Hayır tamam.
Basmış Michael al al al.
Ya ver ana.
Upamecano.
Ya.
Declan Rice.
Declan Rice. Defans ve çekmeyi unuttum.
Üf.
Lan çeksene. Tamam. Yok baksana altta kaç defans ve çekmişim. Sen hücuma niye çekmiyorsun hiç? Yok orayla hiç uğraşmıyor. Ben çok uğraşıyorum. Kim vurmuş? Lewandowski. Declan Rice. Duran top stratejileri adam adama.
Oğlum benim bu kim lan? Kuyumu bir şey yaramış.
Ah! Robert
Ya.
Lewandowski'ye geçit yok. Hadi hadi hadi. Ya niye ona veriyorsun?
Abi benim
Yendim. Yendim. Maçın adamı kimmiş bakalım.
Messi.
Messi.
Benim de John Stones'muş.
Bu maç hiçbir şey yapamadı.
Messi 4-0. Bu maçta böyle bitti. Doruk'u 4-0 yendim. Aa, 5 yıldızlı adaya sözleşme geldi. Şimdi kimi alalım bakalım.
Bana mı?
Şimdi maç odasını kapatalım. Girelim şuradan. Sözleşme evet. Gördüğünüz üzere şurada. Aa. Ben şuradan alacağım. Bir de buradaki en büyük kozumu oynadım ki. Gidip John Stones mu alsam? Şimdi benim neye ihtiyacım var? Takımıza bir bakalım. Düzgün karar vermeyiz. Sonra pişman olabiliriz. Oyun planına girelim. Tamam, zaten takımda bir sıkıntı yok. Şimdi oradaki 85. En yüksek şu an alabileceğim 97. Ha, 97 bir şeyime yaramıyor. Ama sonra birisi süresi dolar. Bir dakika. Neyi alacağım bilmiyorum. Allah, yanlış yere girdik. Tamam. Şimdi ben şey alacağım. John Stones. Ona karar verdim. Bu paket de iyiymiş ya. Ben nereye gidiyorum? Alalım şimdi.
Şansı.
Evet. John Stones geldi. Şimdi John Stones'u da aldık. Maçımızı da attık.
Abi John Stones terste gelme aynı gelme oluyor.
Cidden mi?
Hı.
Bir dakika basalım bir görelim. John Stones. Sommer işte şu. Şuradaki Sommer. Akanji'nin yanında. İkinci satırda. Stones burada. Gel bakalım Stones seviye antrenmanı. Şöyle çekelim. Otomatik seçim. Bas. Nerede bizim Stones? Hadi yok, daha artmadı. Aşağılarda. Şimdi ilerleme puanlarını eylem diyelim. Tavsiye edilen yapalım. Geri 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 geri. Geri. Burada. 98 oluyor. Ah, bura değil bura. Harry Kane'in yerine koyalım
Kime?
Stones'u. 99 oluyormuş Stone.
Ne?
99 oluyormuş. Bilmiyordum.
Daha fazla mı?
Şimdi maçımızı attık.
Daha fazla mı?
Stones'u da aldık. Videomuz da burada bitiyor.